Apartmanlarda kapı önüne çöp poşeti bırakmak hem kötü kokuya hem de hijyen sorunlarına yol açıyor.
Efendim, bina önlerine özellikle bazı komşular çöp poşetini bırakıyor. Bu tür durumlarla karşılaşıyor musunuz?
Çok. Maalesef bizim insanlarımız duyarsız.
Evet, kesinlikle yeni denk geldim.
Tabii ki karşılaşıyoruz.
Ve bu karşılaşma görüntü kirliliği, haşere oluşumu ve komşular arasında gerginliklere neden oluyor.
Ortak alanlarda karşılaştığımız en büyük sorunlardan birisi de komşuyu rahatsız edici gürültü uygulamaları ve ortak alanları kirletici uygulamalar.
Bu alışkanlıklar ve uygulamalarda bulunanlar artık ciddi yaptırımlarla karşılaşacak.
Uygunsuz şeyler rastladım. Mesela çok pislikler atıyorlar, artıklar çok atıyorlar.
Ya bu sağlıklı bir durum değil.
Değil. Değil.
Ortak alanlar hepimizin birlikte yaşadığı ve huzur içinde yaşamamız gereken yerler. Dolayısıyla kimsenin kimseyi rahatsız etmemesi gerekir.
Oturduğu sitelerde veya apartmanlarda bina girişlerinde çöp bırakanlar aman dikkat. Çünkü cezalar artırılıyor. Bundan böyle şikayet durumunda zabıta ekipleri devreye girecek ve ceza kesecek.
Çevre kanunu kapsamında kapı önüne çöp bırakmak çevre kirliliği suçu olarak değerlendiriliyor.
Apartmanlarda kapı önüne çöp bırakmak hem kötü kokuya hem de hijyen sorunlarına yol açıyor.
Yetkililer sadece bir komşunun şikayetinin bile süreci başlatmaya yeterli olduğunu vurguluyor.
Böyle bir durumda karşılaşan vatandaşımız, tüketicimiz mutlaka komşusunu nezaketli bir şekilde uyarmalı. Eğer bu uyarıya rağmen hala çöp atılıyorsa, gürültü yapılıyorsa belediyeye ihbar ve şikayette bulunabilirler.
Denetimlerde kapı önünde çöp tespit edilirse ev sahibine ya da kiracıya doğrudan idari para cezası uygulanıyor.
Zabıtayı aradığınızda gelip ceza kesecek yeni bir uygulama.
Ben dün aynı olayla karşı karşıya kaldım. Binanın çıkışını temizlemiş. Oraya bırak, hanım kızım demiş, çöp şurada bırakır mısın, sen karışamazsın dedi.
Rahatsız ediyor mu? Ediyor tabii yani. Bizim apartmanda da oluyor ama çok nadir.
Bu cezaların miktarı şehirden şehire değişse de bazı bölgelerde birkaç bin liraya kadar çıkabiliyor.
Bu rakamların daha da arttırılması, çok daha caydırıcı hale gelmesi gerekiyor.
Uzmanlara göre para cezalarının caydırıcı etkisi komşuluk ilişkilerinde yeni bir dönemin kapısını aralayabilir.